Denizde yaşanmış en esrarengiz olaylardan biri SS Ourang Medan gemisi olayıdır. Gemiden gelen SOS çağrısı üzerine olay yerine yetişen ekipler yüzlerinde korku ifadesiyle donup kalmış cansız bedenlerle karşılaştılar. Peki bu SOS sinyali gemi tam olarak neredeyken gelmişti? Tam olarak Malezya Hava Yolları'nın MH370 uçağının kaybolduğu noktadan, yani Malakka Boğazı'ndan. SS Ourang Medan'ın tüm mürettebatı ve kaptanı yüzlerindeki korkudan şok olmuş ifadeler ile ölü bulundular. Cesetler geminin her yerine dağılmıştı. Gemi personelinin hiçbirinde ölüme sebep olabilecek herhangi bir yaralanma bulgusu ile karşılaşılmadı. İşte bu yüzden de deniz tarihinin en gizemli olaylarından biri olmaya devam ediyor. Soruşturma ve olay yeri inceleme tamamlanamadan gemi alev aldı ve ardından hiçbir iz bırakmadan suyun derinliklerine gömüldü. CIA'nin sır gibi sakladığı SOS çağrısında ise şöyle cümleler duyuluyordu. Tüm memurlar, kaptan dahil ölmüş. Köşkte ve güvertede yatıyorlar. Muhtemelen tüm mürettebat ölmüş. Ölü bulunan mürettebatın yüzlerindeki korku açıkça ortadaydı. Sanki hepsi bir yere bakmış ve şoka girerek hayatlarını kaybetmişlerdi. CIA Başkanı Allen Dulles'ın asistanı C.H. Mark Jr.'ın 1959'da yazdığı rapora göre Morse kodlu SOS çağrısı bilinmeyen bir alıcıya yapılmıştı. Mesajın devamında anlaşılmayan noktalar ve çizgiler vardı. Sonrasında ise oldukça açıkça okunabilen bir mesaj. Ölüyorum. Yardım çağrısını duyan ilk gemi yakınlarda seyreden Silver Star oldu. Acil durum ekipleriyle gemiyi mesajın geldiği koordinattan 50 mil uzakta buldu. Kurtarma ekipleri olay yerinde tüyler ürpertici bir manzara ile karşılaştı. İşte o CIA raporundan bazı önemli detaylar. Gemide canlı hiçbir şey kalmamıştı. Kaptan köşkünde cansız yatıyordu. Diğer memurların cansız bedenleri dümen kumanda odasında, harita odasında ve subay yemek odasında bulundu. Görevine son ana kadar sadık kalan telsizci, telsiz odasında koltuğunda yığılmış halde bulundu. Eli hala düğmenin üzerindeydi. Mürettebatın ölü bedenleri her yere saçılmıştı. Odalar, koridorlar, güverteler. Tüm o ölü yüzlerde kaskatı kesilmiş bir korku ifadesi vardı. Korkuyla donmuş yüzlerde ağızlar açıktı ve gözleri hareketsiz kalmıştı. Geminin küçük terrier cinsi köpeği de dişleri acı içinde sıkılmış halde ölü bulundu. Gemi soruşturma için kıyıya çekilecekti. Fakat tam o anda dumanlar gelmeye başladı ve alevler yükseldi. Öte yandan sahil güvenlik, diğer güvenlik güçleri ve CIA raporları arasındaki tutarsızlıklar da durumu daha da zorlaştırmıştı.
Sahil güvenlik geminin battığını olaydan 6 yıl sonra 1954'te rapor etti. Gemi Lloyds nakliyat gemileri listesinde yer almıyordu. Silver Star gemisinin SOS mesajını alıp yardıma gitmesi konusunda hiçbir şey rapora eklenmedi. CIA tüm bu gizli dokümanları ancak 2013 yılında halka açık hale getirdi. Ortada açıklanamayan bir doğaüstü olay mı vardı yoksa başka bir suistimal mi söz konusuydu? SS Ourang Medan birçok bilim insanına göre o bölgede yaşanan gizemli olayların sır kapısını aralayabilir. Bazı kaynaklara göre gemide bulunan ölümcül bir gaz bu olaylara sebep olmuş olsa da olay hala gizemini koruyor.